Dahil olmak üzere titizlikle toplayıp hızla ilgili bölgedeki arama kurtarma ekiplerine bildiriyor.
Maalesef bizler yurt dışında yatağımızda böyle sıcak sıcak uyurken
Bize de düşen yine bir kez daha hatırlatmak, resmi açıklamalar dışında hiçbir bilgiye verilmemesi.
Türkiye böyle acı bir
Bu da yine çok önemli. Bir başka önemli ikaz da yine tabii yollarla ilgili, hasarlı yapılara girilmemesiyle ilgili, bölgeye sevk edilen arama kurtarma ekiplerinin ve acil yardım araçları içinde yolların boş bırakılması çok önemli.
deprem yaşamış. Saat beşte uyandıydım. Şöyle bir telefona bakayım dedim. Nuriye'nin mesajını görünce şok oldum.
E, telefon hatlarının meşgul edilmemesi e, önemini koruyor.
Daha ondan sonra tabii bir daha uyku tutmadı. Televizyonu açtım.
E, hayati konuşmalar dışında interneti iletişim için e, kullanmak e, çok önemli.
O zamandan beri haberleri takip ediyorum. Sosyal medyadan bakıyorum.
Bu hatırlatmayı da bir kez daha yapalım.
Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun.
Değerli izleyenler, e, yine arama kurtarma çalışmalarından görüntüler e, geliyor.
Gerçekten böyle bir video açılış yapmak istemezdim ama
Daha önce canlı olarak ekrana getirdiğimiz bazı görüntüleri tekrar ediyoruz. Özellikle Osmaniye'de e, e, üç kişinin enkaz altından çıkarılma anlarını e, sizlerle paylaşmıştık.
çok acı.
Onun dışında yine Gaziantep'ten muhabir arkadaşımız Ali Kıra'da o görüntülerden e, sizlerle paylaştıklarımız oldu.
Böyle bir haberle uyandık.
Söylediğimiz gibi depremden etkilenen pek çok ilimiz var. Ülkemiz büyük bir afetle karşı karşıya. Devletin tüm kurumları, tüm birimleri seferber olmuş durumda. Ve yine bir e, yaralı çıkarılma anı, görüntüler Gaziantep'ten, enkaz altından e, çıkarılan.
Evet arkadaşlar.
Bunlar şimdi bize çok bir sürü küçük mü geldi bize?
Sürekli haberlere baka baka ağla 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 başım ağrı girdi. Kahve üstüne kahve içiyorum, kahve üstüne kahve içiyorum. İştah falan kalmadı zaten. Şimdi sürekli bir haberlere bakıyorum, bir telefon, işte internetten, sosyal medyadan takip etmeye çalışıyorum. Bir sürü videolar sizlere, birçoğunuzun Instagram kullanmadığını biliyorum. Haberlerde yayınlanmayan, gösterilmeyen bir sürü videolar oluyor. Onların hepsini böyle kısa kısa buralara koyuvereceğim. Şimdi e, sürekli Instagram'da böyle caminin sayfalarına bakıyorum.
Bu.
Acaba yardım e, işte isteyen var mı? İşte kıyafetti, ayakkabıydı, battaniyeydi, yorgandı, yastıktı. E, götürecek tırlar var mı, çıkacak tırlar var mı diye sürekli böyle telefon başına bekliyorum.
Anne. Anne.
Hı.
Bunlar niye devam çıkıyorlar?
Aşkım çıkartma onları. Onlar hepsi yeni çorap. Bırak Ömer Halis, lütfen bırakır mısın?
Hı?
Şimdi iki tane adres buldum. Biri Gladbeck'te, biri Gelsenkirchen'de. Ee, karton, acil karton almam lazım. Çünkü herkes... Bagajda şey vardı oğlum. Hemen getir bana onu. Kıyafet çuvalı vardı ya. O kıyafet çuvalını getir. Ben onun için hepsini böyle at dedim. İçini böyle düzeltip de kartonlara koyalım. Bir sürü kıyafet var. on gündür arabanın bagajında iki çuval kıyafet bekliyor. Ha bugün atacağım, ha yarın atacağım, ha bugün atacağım, ha yarın atacağım, unutuyorum. Kısmet şeymiş, afet bölgesineymiş, deprem bölgesine.
Şimdi benim kıyafetlerimden, çocukların kıyafetlerinden, yine dolaplarından, ceketlerinden, ayakkabılarından ne varsa.
Neyse.
Benim kıyafetlerimden zaten bir sürü, bütün hırkalarımı, kalın kazaklarımı, tuniklerimi, ne kadar kışlık kıyafetim varsa hepsini koydum.
Neyse.
Yeni aldığım o sarı cekete varasıya koydum. Çünkü ben şu an aç değilim, açıkta değilim.
Neyse. Anne. Neyse amacısı ne biliyor musun?
Kıyafetsiz de kalmadım.
Esekay. Ay eskay bir şey olmaz.
Ee, o yüzden ne varsa şu an oradaki insanların bizlerden daha çok ihtiyacı var. En azından bizim yine şu an evimizde, sıcak evimizde oturuyoruz, sıcak yatağımıza giriyoruz.
Esekay. Esekay. Hı. Anne.
Evimizi, başımızı sıcak bir yuvaya sokabiliyoruz.
Yok.
Onların hepsi dışarıda.
Aa.
Çocukların işte küçük gelen o ceketlerini, meketlerini vesaire her şeyi ayırt dedim.
Bir
Mikail'in iyi kıyafetlerini Ömer Halis'e diye ayırmıştım. Kapıyı açın, anahtarı almadan çıktı.
Bisiklet.
Dedim Ömer Halis'e paramız mı yok? Ömer Halis büyüyünce, o yaşa gelince onu alırım.
Kankam araba Audi mi?
Aa, oğlum bir tane araba var zaten Audi'de. Ne varsa ayırdım şimdi şöyle şuraya.
Allah Allah, bir tane onuncunun arabasından gelmedi.
Hepsi temiz, tertemiz, dolabımdan aldım koydum. Tabii şu an hepsini böyle attım böyle buraya. Ama bedenlerine göre, yaşlarına göre şimdi hemen birkaç tane de karton almayacağım. Önce şunları şuraya bir dizeyim, masanın üstüne bir e, düzgün bir şekilde dizleyeyim, katlayayım, koyayım.
Nasıl oldu şimdi? Ben yaptım.
Ondan sonra hemen karton almaya gideceğim. Ee, en yakın nerede karton bulabilirim acaba? En yakın Tedox'ta bulabilirim. Karton alıp geleceğim.
Teleskop.
Ondan sonra hepsini kartona yerleştirip sonra e, Hasıl Camii'ye giderim büyük ihtimalle.
Çok ençayım ben.
Hasıl Camisi'ne gideceğim. Artık yani çıkmadan, evden çıkmadan önce ikisini ararım.
Anne anne ben çok.
Hala alıyor musunuz diye.
Bunu ne zaman bırakacağız?
Ee, ona göre hemen e, gideceğim, bunları yerlerine yerleştireyim. Turgut'u arayacağım, bakayım benimle gelebilir misin diye.
Anne bunu şimdi mi bırakacağız?
Ee, onunla birlikte gidelim. Çünkü bunların hepsi e, tek alır aslında arka tarafı falan koyunca da bakacağız işte, bakalım.
Anne, bunu şimdi mi bırakacağız?
Turgut'a haber vereceğim. Hı hı, evet oğlum, birazdan bırakacağız. Şimdi hepsini ben bir katlayayım onların. Bir düzenleyeyim.
Hı. Bir tane de paket alalım.
Yatağımın altında ne kadar battaniye varsa hepsini koydum.
McDonald's'tan.
Ee, İnşallah hepsi yerli yerince ihtiyaç sahiplerine gel, e, yetişir. Şu an konuşamıyorum bile yani. Gerçekten konuşamıyorum bile. Kelimeler ağzımda kayboluyor. Sağ salim herkese ulaşsın inşallah. Ee, şu geçen işte aldığım bir sürü Aldi'den bir sürü ayakkabı aldıydım. Hepsinin daha etiketleri duruyor üstünde. Hepsini şu an kartonlayacağım. Ee, İnşallah e, öyle en azından bu şekilde yardım edebiliriz. Sabahtır. E, birkaç yere tabii ki İ B A N üzerinden de yine e, işte Vefa'ya olsun, Hasene'ye olsun e, bağışlarımızı zaten yapıyoruz. Rabbim e, Kabul etsin inşallah. İnşallah yani o bağışların hepsi olduğu gibi yerlerine ulaşsın. Çünkü onlar da Türkiye'de gidip e, ihtiyaç ne varsa onlar alınacak. E, ama böyle de bir imkanımız varken onu da değerlendirmek istedim. Çünkü bu kıyafetlerin hepsi çöpe gidecek.
Babam geldi, Mikail geldi.
Hepsi şu kıyafetlerin hepsi çöpe gidecekti.
Yo babam da Ah, so, ben de babam sandım sana Nikos.
Çöp konteynerine gidecekti. En azından şu an gerçek ihtiyaç sahiplerine gidecek. O yüzden birazcık böyle şeyim, e, rahatım yani.
Ben sandım ki Mikail geldi. Babam geldi, yok Mikail geldi. Aa, babam gelmiş. Yok Mikail gelmiş demiştim.
E, ama çok üzgünüz tabii ki. O videoları gördükçe yani.
Anne, Mikail gelirken ne dedim biliyor musun ben?
Arkadaşlar Turgut'u aramıştım.
Düşünüyorum ki
E, karton alıp gelir misin diye.
arkadaşlar bakın ben çok artık. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın ben daha çok bakın ben taşıyorum.
Dört tane mi aldıydın? Beş tane. Son anda yine şu Ömer Halis'in elindekiler full bebek eşyası tamamıyla. Şurası üç beş yaş, orası çocukların, orası da komple, inanmazsınız var ya, dünya
Ama bunlar burada taşıyor değil mi? Böyle değil ya.
Bu da nasıl biliyor musun?
kadar. He, o da oraya geliyor.
Ich denke mal so.
Ya.
Siehst du? Burası da böyle.
Aynen, şimdi öbürünü öyle yapmış olduk ama iki dakika düzeltiriz.
Bu da bu da şuradan einfach değil.
Einfach öyle. Tamam öyle işte ha.
Siehst du?
Tamam. Onu da hemen şu küçük kıyafetleri koyayım. Arkadaşlar hiç giymediğim kıyafetler ve hepsi tamamıyla kışlık. Şunlar içlerinde giydiklerim olduğu halde bütün hırkaları hepsini koydum oraya. Ha, bir tek onu yapmadım ya. Yapalım iki dakika.
O da bu atladım bir.
Yapabilecek misin öyle?
Çok hep.
Hah, tamam oldu.
Yok.
Oldu oldu. Dünyadan yani dünya kadar şeyim çıktı.
Annem yanlış yanlış yapmış bunu da.
Hırkam dolaptan. Hepsini koydum. Ne kadar kışlık varsa.
Nereydi?
Şimdi oğlum ver onu bana. Hemen şunları da koyayım ben. Hepsini dolduralım çıkalım.
Bir tanesini de ben koy.
Evet bakın Turgut da hemen şöyle üzerinde e, zaten şey kalın kalemden varmış. Şöyle hemen üzerlerine de yazdık. Zaten e, siz de gördüğünüz video çekerken e, sadece temiz ve kışlık olanları koydum. Birçok da mesela ayırdım. İşte üzerine lekesi olan, yırtık olan hiçbir şeyi asla koymadım. Tamamen düzgün, iyi olan. Hatta bakın orada da şöyle üç torbasını ayırdım. Hatta şurada yazlıkları da koymadım asla. Tamamen en acilinden şöyle bütün ceketleri, işte kız erkek, üç yaş erkek, bayan kıyafet, bayan hırka, ceket pardesü. Orası sıfır altı, şey sıfır altı bir yaş bebek, full kıyafet, ceket ve battaniyeleri dolu. Buna bütün battaniyeleri ve yastığı koydum. Şimdi e, işte birkaç ayakkabı var. Bu ayakkabıların demin etiketlerini demin koparttım arkadaşlar. Acilden aldıydım biliyorsunuz. Fiyatlarını çıkarttım. Şöyle Gülşen'in de botları vardı. Aldım yine, iyi olmayanları ayırdım. Sadece temiz ve e, yırtık olmayanları bu şekilde ayırdım. Bunları da şimdi böyle ayrı bir poşete koyup üzerine yine yazıp buraya koyarım. Bunun en üstüne de ayakkabıları koyarız. Ondan sonra gideceğiz artık kartonları vereceğiz bakalım.
Bip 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 bip.
Böyle. Evet, bundan sonra ayak değil ayak. Yanlış yazdım ama neyse zaten herkes anlayacak.
Abi başlayabilirsin. Çık abi.
Oh böyle.
Ne?
Ayakkabı yazacağım ama ayakkabı yazdım. Yani iki K ile yazılıyor ya, iki K yapıyorum diye o an öyle hemen şey yapıyorum. Yorgan, battaniye, yastık, bayan eşarp, bayan ayakkabı.
Yasamıyor mu ayakkabı? Ayakkabı yasamıyor mu?
Yazabiliyorum oğlum da işte o an stresle şeyle. Evet, eline koluna sağlık Turgut. Sergül abla serme getirmiş. Herkes bir sermeye sarıldı. İçini tereyağladık. Sağ olsun, Allah razı olsun. Sıcak serme yapmış. Ben de hiçbir şey yemediydim sabahtan beri. Sermeden bir parça koparttım. Böyle bakalım, her şey hazır. Ev biraz dağıldı ama hiç sorun değil. Gelince hepsini hallederim inşallah. Kartonlarımız hazır. Bunlar Audi'ye sığar herhalde ya. Her türlü sığar.
Bunları alalım biz.
Ha, tamam. Şey anneme yazdım şimdi evde misin diye. Camiye dedim kartonları götüreceğiz dedim.
O zaman bırakalım hepsini.
Ha ha hepsini bırakalım.
O zaman arka koltukları küpe yaparız. Çok rahat sığdırırız.
Tamam.
Ya. Evde misin anne?
Ama oradan çok geç gelmiyor.
Evdedir işte, gelmiştir.
Oradan çok geç gelmiyor.
Aşkım çok geç gelmeyeceğiz. Bunları camiye vereceğiz, caminin deposuna.
Hı?
Ondan sonra oradaki abiler de bunları e, o daha işten anca gelir.
Ya da Özge evdeyse Özge gelsin diyeceğim de.
Bugün on iki saat direksiyondaydı o.
Hı?
Şimdi altı kırk beşte anca çıkmıştır, yani on beş dakika önce çıkmıştır. Hiç ona şimdi buraya gel demeyeyim. on iki saattir direksiyon sallıyor. Geç kalmayacağız aşkım. Tamam yapma. Aa, tripodumu kıracağım. Yapma anneciğim. Öbürünü de sen kırdıydın zaten. Böyle arkadaşlar. Vallahi birazcık böyle strese girdim. Yoruldum, böyle hızlı hızlı yaptım ama e, değdi. Çok şükür.
Burası Camii mi dedin?
Hayır, Hasıl.
Bir de burası dediydin herhalde.
E, Gladbeck'te var ama Gladbeck'tekinin yerini Hasıl'a çevirmişler. Bana hep takipçilerim yazmış.
Hmm.
Özlem Gladbeck iptal oldu. Ben paylaştıydım ya.
O zaman Hasan'daki bu yeşil marketin oradaki takipçilerine sorsaydın.
Ha öyle e, adres var ki.
Bakın askerde de var.
Şimdi ben Navi'ye veririm.
Asıl adres varsa tamam.
Asker de var anne.
Var var adres, adamın telefon numarasını falan artık şey kimse. Ben Gladbeck'i paylaştıydım. Gladbeck'i göndermiş bana gene takipçilerim.
Anne asker de var. Bak asker.
Evet oğlum, askerler tabii ki aşkım, askerler canla başla herkes çalışıyor. Ondan sonra herkes yazmış ki Özlem Gladbeck iptal ettiler. Gladbeck'i de Hasıl'a taşıdılar. Hasıl Camisi'ne gidecek diye. Böyle. Bir tane daha yok muydu ya?
dört, iki, dört.
Ha tamam tamam, şurada şunu görmedim ben. Hadi oğlum. Ömer Halis çekil anneciğim. Yer yap babana. Mikael sen de hemen al bir karton. Gülşen ceketini giy. Hadi çıkalım. Evet arkadaşlar şimdi e, ben çocukları anneme bıraktım. Şöyle Hyundai'yi iki kartonu buraya koymuş. İki kartonda, e, üç kartonda, dört kartonda bagajda. Şimdi çıktık bakalım. Gidiyoruz. E, Gelsenkirchen Hassel DİTİB Camisi'ne doğru. Evet arkadaşlar biz geldik. Burası inanılmaz tıklım tıklım. Vallahi plakalara bakıyorum. Her yerden bir gelen var.
Hangisini aldın Özlem?
Ben burada aldım. Üç karton varmış.
Üç karton var.
He he. Ben aldım.
Altı karton mu yaptın?
He he. Sonra bir karton daha yaptım ya ben. Yetmeyince yorganlara, battaniyelere. Ay bu çok şeymiş ha. Evet arkadaşlar inanılmaz bir şekilde yoğun burası. Ee, tabii böyle çuvallarla, torbalarla getirenler olmuş. Onların hepsi tek tek e, çıkartılıp e, kartonlanıp üstleri paketlenip üzerlerine yazılıyor. Ben zaten evde görmüşsünüz. Hepsini o şekilde ayarladım. Çünkü buraya öyle gelip bir de bu soğukta onların da uğraşacaklarını biliyordum. Ee, öyle oldu mu hemen direkt arkaya atıyorlar. Ee, sizler de böyle bir bağış yardım yapacaksanız mümkünse direkt evinizde ayarlayıp üzerine büyük harflerle e, yazarak getirin. Yazık bir de burada onca insan.
Aynen, bayan kıyafeti, erkek kıyafeti, çocuk kıyafeti, kız, erkek falan diye.
Çocuk. Ben hatta yaşını yaşına Bile hep yazdım.
E, battaniye, yorgan.
Beden değil de yaş olarak. Evet, e, çok yoğun. Her yerden gelenler var. E, çok güzel. Bu da ayrıyetten insanı duygulandıran bir şey yani. Şurası şu an resmen tıkandı yani trafik, bu cadde komple tıkandı. Gelen arabalardan doğru dolayı. Böyle. G T neresi ki? G T'den gelen de çok.
Gütersloh.
Gütersloh. Ha, Köln. Köln mü oluyordu?
Nein. Bielefeld, Bielefeld.
Gütersloh. Ha, oradan da çok var yalnız. Bakın arkadaşlar vallahi karton karton.
Yardım
Evet.
bebek bezleri.
Bebek bezleri. Bunlar büyük ihtimalle erzak da olabilir. Arkadaşlar aynen aynen.
Toparlanmışlar da gelmişler zaten. Gördün kaç araba beraber peş peşe geldiler.
Tabii tabii peş peşe geldiler. G T plaka demin de dikkatimi çekti. Bakın arkadaşlar Gütersloh'dan böyle herkes çok güzel bir şekilde organize olarak kartonla paketlenip oradan bu taraflara böyle minibüs olanlar arabaları güzel yüklemiş getirmişler. Şu, aynen şurası da Gütersloh. Ee, çok güzel bir şekilde şu an herkes el birliğiyle arabaları boşaltıyor. Evet arkadaşlar, e, yine buradan da söyleyeyim. E, Instagram'dan ben önce bana gelen bilgi birçok kimseden Gladbeck T I T I B Camisi e, yardım e, yapacak. Yarın sabah tırlar yola çıkacak. Yardım ve destek olmak isteyen herkes e, paketleyip e, kartonlayıp o şekilde getirsin diye ricada bulunmuşlardı. Öyle bir ilan okumuştum ve ben de onu paylaşmıştım. Ben onu paylaştıktan sonra onun üzerine bana bayağı böyle yani yedi sekiz kişi e, o story'me cevap vermiş. Özlem, Gladbeck iptal oldu. E, Gelsenkirchen Hassen Camisi'nde toplanacak diye. Gece gece valla çıktık, bayağı da bize uzaktı yani yirmi beş kilometreydi. Hassel aslında bize uzaktı değil ama yani o bizim bildiğimiz bize on dakikalık olan Hassel yolu değil, çok daha farklı bir yerde. Yani neredeyse Essen'in sınırında bir yerde bir camiydi ve o kadar şey ki böyle ara sokaklarda küçücük minnacık bir cami. E, gittik, Turgut çıktı, sordu oradaki adamlara. Demişler ki bizim ha
Buraya, buraya, burayla alakası yok. Buranın hiçbir organizasyonu yok dediler. Yani buranın adresini kim paylaştı, kim verdi bilmiyoruz ama dedi adam. Ee, işte doğru adresi verdi bize.
Biz de doğru adresi şey yapıp tekrar e, Gladbeck'e gittik.
Evet, orası da zaten benim ilk paylaştığım ve bana işte herkesin orası iptal dediği adres.
Aynen.
Ama doğru adres orasıymış. Gene orasını bulmak da şey, yani çok arada bir yerde, çok böyle dip böyle.
Yani gelen zaten emin olamıyor. Herkes birbirine soruyor burası mı burası mı diye.
Evet. Tabii.
İnsanlar birbirine bayağı yardımcı oluyor.
Hı hı.
Zaten videoda da görürsünüz, çok muazzam bir şey. Yani bizim halkımızın, milletimizin böyle gün böyle günlerde birbirine destek çıkması, yardım etmesi gerçekten takdire şayan bir şey. Yani biz bunu millet olarak çok iyi becerebiliyoruz gerçekten. Millet olarak. Yani insan duygulanıyor.
Evet.
Hani Allah yardımcısı olsun deprem bölgesindeki insanların, kardeşlerimiz. Zor. Yani
Çok zor.
zor. Yani insan ağladı ağlayacak da işte
Ay ben ağlıyorum.
duygularımızı bastırmaya çalışıyoruz. Kendimize hakim olmaya çalışıyoruz. E, insanız, üzülüyoruz. İçimiz parçalanıyor videoları gördükçe. Bugün mesela iki tane kardeş, bir kız, bir erkek çocuğu çıkarttılar. Yani
Yok yok, Instagram'a girince insan, e, ben de bugün doktoruna, bugün doktorda bile kadın sürekli yüzüme bakıyor.
insan çok üzülüyor ya.
Artık telefonu çıkarttım, yüzümde ne vardı. Baktım benim gözlerim kıpkırmızı olmuş. Büyük ihtimal hani a- yani ben de zaten ağlayınca direkt belli oluyor. Ki ben sabahtan beri sürekli yani ana haberlerde izledikleriniz videolarda bir şey belli olmuyor arkadaşlar. Ben size onu da gene ayrıyetten böyle bir toparlayacağım. E, paylaşacağım. Çünkü çoğunuzun Instagram'ı yok biliyorum. E, yani haberlerde bu tür, e, yani o tür videoları göremiyoruz. Tabii onlar hani haberciler dış cephe olarak hani her şeyi gösteriyorlar ama bir de bunun iç yüzü var. Ee, ben
Ya ben bugün benim Kahramanmaraş'ta asker arkadaşım var, onunla konuştum.
konuştun mu?
Nedim'i aradım, Nedim'le konuştum. Ee, bizde bir şey yok çok şükür dedi. Ben dedim hani haberlerde gördüm dedim, böyle böyle bir arayayım dedim. Haberlerde gördüğün gibi değil kardeş dedi. Maraş yerle bir dedi.
Evet.
Haberlerde gördüğün gibi değil dedi. Marlı, yani Maraş dedi komple yıkıldı dedi. Yani
Ve bunu ancak sosyal medyada görebiliyorsunuz.
Rabbim yardım etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Bu soğukta çoluğa çocuğa Allah'ım sen yardım et. Yaşlısına, kadına, çocuğa. Millet evsiz, barksız. Ey yavrum ey.
Ömer bize bugün diyor ki biz diyor bunları diyor fakirlere mi götüreceğiz? Hayır dedik, fakir değil. Onların hepsinin evi vardı. Hepsinin evi vardı, arabası vardı, eşyaları vardı. Ama bugünden itibaren hiçbir şeyleri yok. Çocuk mesela hani fakirler mi diyor soruyor. Değillerdi ama şu an hiçbir şeyleri yok.
Hemen gitti kendi, ben onun kendi battaniyesini saklıyordum aslında. Gitti o battaniyesini getirdi. Dedi ki o zaman dedi bu battaniyeyi de verelim. Ben de dedim ki o senin bebeklik battaniyen ama dedim. Olsun olsun dedi. Bu artık dedi bebek battaniyesi dedi. Onun kalın battaniyesini çok seviyor normalde kullanmayı. Ben aslında bütün hepsinin niye böyle bir şey yapmışım onu da hiç bilmiyorum. Niye onların işte ilk battaniyeleriymiş, bilmem şu battaniyesiymiş, yorganıymış, niye onları öyle saklamışım? Hatıra diye ama boş yani. Şimdi şöyle bir felaket gelse başımıza hangimizin ne işine yarayacak onların ilk battaniyeleri, ilk yorganları?
Nasip işte, demek ki hepsinin bir yere nasibi varmış.
He. Hepsini ben zaten bazayı bir açtım, altında artık ne kadar o battaniyeler. Bir de bir sürü battaniyem varmış. Hiç bilmiyordum o kadar battaniyem olduğunu. Battaniyem yok diye battaniye alıyorum ben de sürekli. Ömer Halis gitti. Hemen o kendi o küçük battaniyesini de getirdi. Ki ben zaten o karton karton hep ayırdım. Bebek için olanları mesela bebek battaniyeleri, bebek kıyafetleriyle birlikte. Son anda yine işte aşağı inmiştim. Ee, yani bilmiyorum. Söylenecek çok şey var ama insan e, tutulup kalıyor yani gerçekten.
Bir yer değil ki.
Bir yer değil.
Bir, bir, bir yer değil ki, bir şehir değil ki.
Acı çok büyük.
Bir mahalle değil ki. Kaç tane yer.
Hatay'dan mesela hiç görüntü yok. Hatay'dan hiçbir şekilde görüntü yok ama en kötüsü de e, zannedersem yine böyle sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla Hatay'mış, çünkü oradaki internet bağlantıları da tamamen kopmuş ve oraya de zannedersem yani Hatay'a neden yardım gitmiyor diye çok haber gördüm. E, Hatay'daki şu an hiç mesela bir bilgi yok. Ben sosyal medyada da hiç bilgi göremedim. Sadece insanların yardım çağrılarını görüyorum. İşte Hatay bölgesinde internet olmadığı için, kimse yerini paylaşamadığı için, bilgi paylaşamadığı için o taraflara kimse e, hani büyük destek yardımlar gitmiyor diye. Bilmiyorum, insanların bu çağrısından sonra da belki gidebilir.
Ama imkan, imkanı olanlar da AFAD'a, Kızılay'a, yani bu şeylerde biz güvenemiyoruz hiçbir yere diyorsanız AFAD ve Kızılay güvenebileceğiniz tek adres.
Evet.
Yani mümkün gü-, yani gücü olan elli, yüz, yirmi, on, yani az çok demeden, hani böyle damlaya damlaya göl olur derler ya, ufacık kartopu bile yuvarladığınız zaman kocaman bir topa dönüşür.
Almanya'dan da mesela
üç beş demeden herkes böyle, yani imkanı olan mümkünse I B A N'lara, şeylere.
Almanya'dan da Evet, Almanya'dan da sizlere hemen güvenilir sayfaları söyleyeyim arkadaşlar. Vefa organizasyona kesinlikle gözü kapalı güvenebilirsiniz. Hasene'ye güvenebilirsiniz. Ee, Aynen, Vefa ve Hasene'ye gönderebilirsiniz. Ben birkaç sayfa daha paylaşmıştım Instagram'da. E, hatta bana da sormuşlar güvenebilir miyiz? Vefa güvenebileceğiniz en başta e, yardım kuruluşlarından bir tanesi Almanya'da. E, Almanlar da yalnız. Almanların yardım dernekleri de para toplamış ve inanılmaz müthiş rakamlar Turgut.
Bak bu, bu nedir biliyor musun?
Çok şok oldum.
Bak işte etki giderler ya.
bir milyon euroydu galiba en son baktığımda.
Herkes herkes ektiğini biçer derler ya. Bak biz seninle geçen Aldi'ye gittiğimizde neye denk geldik?
Evet.
Neye denk geldik?
Alman,
Almanların hani böyle organize ettiği bir toplama şeyine denk geldik.
evet, yardım erzak topluyorlardı.
Ama biz demedik. Yok gavurdu, yok kefereydi, yok şeydi demedik.
Yok asla.
Az çok demedik. Elimizden geldiği kadar. Bu insanlar da bunu görüyor kardeşim.
Evet.
Bak diyor ki Türkler de Müslümanlar da bize diyor yardım ediyorlar. Bunların diyor başına geldiği zaman diyor biz de bunlara yardım etmemiz lazım.
Ki
Yani siyaset ayrı bir şey. Siyasetle alakası yok bunun.
evet.
Tamamen insanlıkla alakası var.
Hı hı. bir milyon euroydu en son benim baktığımda. Şu an yani son on saat içerisinde Alman, e, şu an adı aklıma gelmiyor ama çok büyük bir yer. Rote Kreuz herhalde ya, yanlış hatırlamıyorsam.
Ben bilmiyorum. Ben ilk defa senden duyuyorum onu.
Rote Kreuz, yok yok, Rote Kreuz demin önüme geldi.
Haberim yok.
Ben Spenden yapayım dedim. Hani bir gireyim dedim. Ben de hani oraya da dedim göndereyim. E, baktım bir milyon euroydu. Çünkü an ve an sürekli çıkıyor. E, ve bir sürü de Alman yabancı isimleri vardı.
Bizim halkımızın da duyarlı olması lazım. Ben bugün bir şey okudum. Bir yerde daha dün, daha dün şehir ismini vermeyeceğim. Biliyorum hangi şehir olduğunu da. yüz liraya satılan battaniye bugün iki yüz elli üç yüz liraya satılıyormuş.
Evet, dört yüz liraya kadar çıkmış.
Yani
Hı hı.
Allah belanızı versin. O para sizi yiyemeyin inşallah.
Bir.
Yiyemeden geberin. Boğazınıza takılsın inşallah.
Sen hadi onu de. Dur bak.
Boğazını bu yar olmasın o para size ya. Helal değil. Haramı zıkkım olsun ya. Zehir zıkkım olsun. Zehir zıkkım. Allah bin türlü belanızı versin. Bu fırsatçıların, şerefsizlerin, adi köpeklerin. Allah bin belasını versin.
O iki tane genci dinledin mi? Milletin yardım çağrısına
Ben dinlemiyorum. Özlem ben dinlemiyorum. Bak ben çok şey oluyorum böyle.
dalga geçiyorlar resmen.
İbrahim abi bana bir dinletmek istedi. Dedim abi bana dinletme gözünü seveyim.
Ay ben var ya koptum, yemin ederim dalga geçiyorlar ya. Arkada kıkır kıkır gülüyorlar. Sorsana bakayım diyor. İşte seslen, sesin geliyor mu diyor. Adam da bağırıyor ya, yemin ederim koptum yani, o an elimde olsalar gerçekten insan katil olur. Geri zekalı.
Ben izleyemiyorum öyle şeyler. Böyle çok aşırı bir öfke patlaması yaşıyorum o zaman, yok olmuyor. İşime falan yansıyor o zaman. Suratım murt gibi oluyor zaten.
Huh.
Normalde beni gören çok sert bakıyorsun, çok sert bakıyorsun diyorlar.
Zaten korkuyor.
Bir de öyle olduğu zaman zaten yüzüme bakan yok benim.
<laughs> <laughs> Aynen öyle. Beni annemlere bıraksana, çocukları alacağım oradan. Neyse bakalım böyle işte arkadaşlar. Saat dokuz oldu zannedersem, yedide çıktıydık evden, dokuz oldu mu?
Saat dokuz.
dokuz.
dokuza beş.
iki saat olmuş biz evden çıkalı bu arada. Gerçekten oradan oraya birazcık e, şey olduk ama e, en sonunda çok şükür e, varmamız gereken yere vardık hamdolsun. Böyle bakalım. Rabbim gerçekten e, canla başla uğraşıp oraya gelenlerden, herkesten.
Allah yar ve yardımcılar olsun. Allah yardımcılar olsun.
Yani aynı şekilde Türkiye'dekiler dedim, buradan da.
Allah yardımcılar olsun. Allah yardımcılar olsun. Başka söyleyebilecek hiçbir şeyim yok ya.
Biz en kolayını yaptık. Evden toparladık götürdük. Asıl zor olan şimdi onlarınkisi.
Allah yardımcılar olsun.
Bir de bir soğuk var. Bir de bir soğuk var.
Allah yardımcılar olsun.
Normal değil. İnsan titriyor yani dışarıda.
Allah yardımcılar olsun. Allah yardımcılar olsun.
Amin.
Allah yardımcılar olsun.